Arkadaşlar selamlar. Bu videoda mobilde kullanabileceğiniz video montaj programlarını göstereceğim. Hiç vaktinizi almadan başlayayım. İlk program KineMaster. KineMaster'ı açıyoruz. %80 ücretsizdir. Onun dışında bazı ücretli bölümleri var. Onları da göstereceğim. Bu ortadaki artı işaretine bastık. Projenin en boy oranını seçiyoruz. Ben 16'ya 9 kullanıyorum. Gördüğünüz gibi arayüzü çok basit. Bilgisayardaki programlarda yapabileceğiniz hemen hemen her şeyi burada da yapabiliyorsunuz. Buradan bu kırmızı noktaya, ortadaki kırmızıya basıyoruz. Buradan anlık fotoğraf veya video çekebiliyorsunuz. Ben onun dışında hazır medyalarım var. Ben medya ekleyeceğim. Medyaya bastık. Video ise video, fotoğrafsa fotoğraf ekliyoruz. Video dedim. Hepsi dedim. Buradan en son çektiğim deneme için bir videom var. Bunu ekledim. Sağdaki play tuşuna basıyoruz. Şu an videomuz oynuyor. Durdurduk. Bunun yanına slide halinde fotoğraflar ekleyebiliyorsunuz. Slide videolar da yapabilirsiniz. Fotoğraf ekledim. Bir fotoğraf daha ekledim. Yukarıdan tamam tikine basıyoruz. Video oynarken şimdi fotoğrafa geçiş yapacak. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde geçiş yaptı. Bunların sürelerini kısaltabiliyorsunuz. Uzatabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunun için de geçerli. Kısaltıp uzatma yapabiliyorsunuz. Aralarına efekt de ekleyebiliyorsunuz. Bakın arada bir artı işareti var. Artıya bastım. Sunum dedim. Siz başka bir geçişte ayarlayabilirsiniz. Artıya bastım. Sunum dedim. Kapak dedim. Tamama bastık. Yine aynı şekilde artı, sunum, kapak dedik. Tamama bastık. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi efektli bir geçiş yaptı. Yazı da ekleyebiliyoruz. Örneğin bir de yazı ekleyelim. Katmana bastık. Metine bastık. Deneme yazıyorum. Yazımızı büyütebiliyoruz, ufaltabiliyoruz, döndürebiliyoruz. Yukarı doğru taşıdım. Tamam dedim. Videomu oynatıyorum. Buradan yazının da zamanını uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Bunun dışında videoyu döndürebilirsiniz. Videoya bastım. Filtre ekleyebiliyorsunuz. Bakın buradan filtreler ekleyebiliyorsunuz.
Videoya bastım, döndür dedim. Buradan videoyu da döndürebilirsiniz. Ben projeyi 16:9 seçtim ama videoyu telefon dikken çektiğim için şu an ben videoyu döndürmüyorum ama siz yapabilirsiniz. Onun dışında ses, müzik veya ses kaydı ekleyebiliyorsunuz. Örneğin şöyle yapalım. Fotoğrafların üzerine ben bir ses ekleyeyim. Kayıt dedim, başla dedim. Bu bir deneme videosudur. OK'ye bastık. Durdur dedik. Bakıyoruz. Play'e bastık.
Bu bir deneme videosudur. OK'ye bastık.
Gördüğünüz gibi.
Durdur dedik.
Yani bilgisayarda yapabileceğiniz hemen hemen çoğu işlemi burada da yapabiliyorsunuz. Slaytlar yapabiliyorsunuz, efekt ekleyebiliyorsunuz, yazı koyabiliyorsunuz, üzerine ses dosyası ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü seçenek mevcut. Şimdi yukarıda sağdan kaydete bastık. Buradan çözünürlük ayarlayabiliyorsunuz. Kare hızı FPS'yi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi burada ücretli bir kısım var. Bakıyorum. 176 MB ücretsiz kayıt yapabiliyorsunuz. 176 MB'dan sonra ise ücretli oluyor. Bu galiba 200 MB'tı. Ben biraz deneme yaptığım için 176'ya düştü. Yani belli bir megabaytta ücretsiz video klipçi yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında ücret istiyor sizden. Geriye bastık. Onun dışına bakın, bu yukarıdaki Made with KineMaster yazısını kaldırmak için bastık. Bunun için de bizden bir ücret istiyor. Bunun dışında geri kalan özellikler ücretsiz. Temel işte video ekleme, fotoğraf ekleme, efekt koyma, yazı, ne bileyim ben, ses kaydı ekleme gibi özelliklerin hemen hemen hepsi ücretsiz. Yani bilgisayarda yapabileceğiniz her şeyi neredeyse ücretsiz bir şekilde bu programda yapabilirsiniz. Benim çok beğendiğim ve kullanışlı bir program. Bir diğer programımız ise CutCut. CutCut'ı da açalım. Bastık. Sol yukarıdaki artı işaretine basıyoruz. Klibimizin ismi deneme yazıyorum. Deneme create dedik. Evet, 16:9 HD mi olsun, Standard Definition 4:3 mü olsun, bunları seçiyoruz. HD dedim, done dedim. Evet. Aynı şekilde CutCut'ın da arayüzü KineMaster gibi kolay, basit bir kullanımı vardır. Öncelikle bakın ortadaki artıya bastık. Video dedik.
Buradan videomuzu ekliyoruz. Choose dedik. Evet. Videomuz eklendi. Evet. Biraz daha hızlı, biraz daha yüzeysel anlatacağım. Sizin de vaktinizi almak istemiyorum çünkü. Artıya bastık. Foto dedik. Foto ekliyoruz. Bakalım şimdi deneme yapalım. Play'e bastık, başlattık. Videomuz oynuyor. Şimdi de fotoğrafımıza geçti. Tekrar yine bir yazı ekleyelim bunlara. Bakın yine artıya basıyorum. Text dedim. İki kere bastım üzerine. Deneme yazdım. Done dedim. Buradan uzatabiliyoruz bunu. Uzattım, uzattım, uzattım. Sol aşağıdaki tike bastım. Tamamdır. Şimdi burada bunu tekrar en başa getirdik. Play'e bastık yine. Videoyu bir kesmek zorunda kaldım. Yazımız ortada, videomuz fotoğrafımıza geçiş yapıyor. Gördüğünüz gibi buradan mesela fotoğrafın üzerine ben basıyorum. Şu an basılı tutuyorum. Bakın buradan sürükleyebiliyorum. Bölümler arasında, kategoriler arasında geçiş yapabiliyorum. Alta üste taşıyabiliyorum. Veya mesela yazıya basılı tuttum. Bunu ileriye veya geriye götürebiliyorum. Fotoğrafımı iki kere tıkladım fotoğrafımın üstüne. Buradan uzatıp kısaltabiliyorum. Ve aşağıda da başka bir sürü filtre seçeneklerimiz var ve başka seçeneklerimiz de mevcut. Bunu da kaydetmek için bakın sağ yukarıda play tuşunun yanındaki tuşa basıyoruz. Export to albüm'e basıyoruz. Buradan 1080p mi, 720 mi, orta kalite mi, düşük kalite mi onu seçip bastık. Exporting movie diyor ve kaydediyor. Aynı şekilde CapCut'ta KineMaster gibi kullanması kolay. Yapabileceğiniz şeylerin %90'ı ücretsizdir. Beğendiğim bir uygulamadır. Şimdi de diğer uygulamamıza geçelim. Bir diğer programımız ise Video Show. Video Show'a bastık. Videoyu düzenleye basıyoruz. Buradan videomuzu ve fotoğrafımızı seçtik. Ekle dedik. Şimdi aşağıda klip düzenleden bakın ekstra fotoğraf veya video ekleyebiliyorsunuz. Artıya bastım. Galeri dedim. Mesela buradan bir fotoğraf daha ekledim. Yukarıdan tike bastık. Mesela geçişe basıyoruz. Buradan aralarına geçiş ekleyebiliyoruz. Mesela buraya soldurma geçişini ekledim. Buraya sola git ekledim. OK'ye bastık. Bir başlatalım videomuzu.
Evet. Geçişlerimiz de eklendi. Efektler var. Yalnız efektler çok kısıtlı. İki tane efektimiz var. Gerisi ücretli. Yazı ekleyebiliyoruz. Metine bastık. Metin ekle dedik. Deneme yazdık. OK dedik. Bu arada tabii metnimizi büyütebiliyoruz. Buradan yer değiştirebiliyoruz, uzatabiliyoruz, kısaltabiliyoruz. Yukarıdan OK'ye bastık. Filtre ekleyebiliyoruz. Örneğin şöyle filtreler de ekleyebiliyoruz. Başka klip düzenleye basıp fotoğraflarımızın eklediğimiz slaytların sürelerini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yani bunlar kolay işlemler zaten, bilgisayarda yaptığımız işlemler bunlar. OK'ye bastık. Şöyle genel olarak baktığım zaman oynatayım tekrar. Videomuzu ekledik. Geçişler koyduk slaytların arasına. Yazımızı ekledik. Filtre koyduk. Başka bir geçiş daha koyduk. Yani bilgisayarda yapabileceğiniz ana temalı şeyleri ya burada yapabiliyoruz. Bu programda da yapabiliyoruz. Kaydetme işi de dışa aktara basıyorsunuz. Bakın burada 480p veya 720p olarak kaydedebiliyorsunuz. 1080p kaydetmek için de ücretli üye olmanız gerekiyor. Ya da filigranların kalkması için de ücretli üye olmanız gerekiyor. Ama 3 gün ya da bir hafta bir süre ücretsiz bunları deneyebiliyorsunuz. Bu programda böyle kullanımı kolay bir program. Ne yaptık? KineMaster, CutCut ve VideoShow programlarının basit bir şekilde genel kullanım arayüzlerini size gösterdim. Bu videoyu da yorumlarımda çok fazla geliyordu, işte mobilden video montaj programını gösterir misin diye çok yorum geldiği için böyle bir video yapmak istedim. Başka istediğiniz konular, içerikler olursa bunu da yorum kısmına yazarsanız bu konular hakkında da video çekmeye özen göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.